46. alameti Hazreti Mehdi'nin ona biat edilmezden önce rükün ve makam arasında yeka'u kable mubayi'ati beyne rükni vel makami, rükün ve makam arasında ona biat edilmezden önce taharibun beynel kabail, kabileler arasında harp olacak. Fi zilka'de, Zilka'de ayında. Ve nehebel hacun fil bimina, ve Mina'da çok insanlar öldürülecek. Efendimiz şöyle buyurdu. Kâle Resulullah sellem seyekunu fi Ramadani savtun. Ramazan ayında karışıklık haberler her tarafa yayılacak. Ve fi şevvali ma'ma'atun. Şevval ayında da hareketlilik olacak. Ve fi zilka'de, Zilka'de ayında taharibul kabail, kabileler savaşacak. Ve alametuhu nehbul hac. Hacılar soyulacak, talan edilecek. Ve tekunu melhametun bi Mina. Mina'da çok büyük bir savaş olacak. Yükthürü fel katl. Ölenler çok olacak ve tesirü fiyat dima'u, kan Mina'da çok hacı öldürülecek. Kan akacak. Hatta tesile dima'u alel cemreti. Ta ki Mina'dan şeytan taşlama bölgesi Cemerat dediğimiz yere kadar oluk oluk kanlar akacak. Hatta yehrebe sahibehum Hazreti Mehdi feyu'ta beyne rükn vel makam. Mekke'ye geçecek. Makam İbrahim'le Kabe arasında ona biat edilecek. Feyubay'u, biat edilecek. Ona şöyle o diyecek ki ben bu yükü kaldıramam. Ve yukalu in ebeyte derebna unukake. Vallahi eğer sen bu işten sakınırsansa biz senin boynunu vurarız. Çünkü görmüyor musun ümmet ne haldedir? Senin liderliğine ihtiyaç var. Yer dabi sakinü semai ve sakinül erd. Yer ve gök ehli ondan razı olacak. Ahrac Ebu Nuaym İbn Hamad Fiten'de bunu 630. hadis olarak rivayet etmiş. Ve Muttakil Hindi fi Kenzil Ummal'da zikretmiş bu hadis-i şerifi.